Selam arkadaşlar. Arnavutluk tatili hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. İlk durağım başkent Tiran'dı ama açıkçası beklentimin bayağı altına kaldı. Binalar çok eskiydi. Ee, şehirde çok fazla gezilecek yer yoktu. Ee, buna rağmen fiyatlar biraz daha e, diğer Balkan ülkelerine göre pahalı geldi bana açıkçası. Sabiha'dan bindikten sonra Tiran Havalimanı'na iner inmez dışarı çıktığınızda hemen karşı tarafta zaten şehir merkezine giden otobüsleri göreceksiniz. Ee, şehir merkezine giren otobüslerin de ücreti dört euro yani ya da dört yüz de kabul ediyorlar. Bu şekilde verebiliyorsunuz. Ee, otobüsler her saat başı kalkıyor. Hem Tiran'dan hem Airport'tan. E, trafiğe bağlı olarak da otuz kırk dakika şehir merkezine sürüyor. Ee, buna göre kendinizi ayarlarsınız. Çünkü havalimanı uçağı kaçırmamak için en azından bir iki üç saat önceden çıkmanız gerekiyor. Tiran'da sadece bir gece kaldım çünkü planım daha çok böyle deniz tatili yapmaktı. Ee, ertesi gün Saranda'ya geçtim. Şehir içi otobüs sistemi de oldukça karışık. Ee, Google Maps veya hani Moovit tarzı uygulamalarda doğru bilgi yok. Bu yüzden şoförleri sormak gerekiyor. Yani duraklarda şoförler otobüsü durduğunda onlara terminale gidip gitmeyeceğini sorabilirsiniz. Bu şekilde daha güvenli olur sizin için. Ee, otobüslerin ön camında şehir isimleri yazıyor. Saranda diye e, sorduğumda birisi eliyle gösterdi. Öyle bulabildik. E, terminallerde de aynı şekilde otobüsü bulmak oldukça güç. Otobüs biletini biz internetten aldığımız için e, bilet çıktısı istiyorlar. Sık bir kulübede hani elle bilet kesiliyor. Mutlaka hani e, internetten aldığın biletin çıktısını çıkartın, orada gösterin. Yoksa size orada sıkıntı çıkartabilirler. Otobüs yolculuğu da şu şekilde Tiran'dan Saranda'ya yaklaşık dört buçuk-beş saate yakın bir süre sürüyor. E, iki buçuk saatlik yolculuktan sonra bir yirmi dakika bir tane e, istasyonu duruyor. Orada bir yirmi dakika mola veriyor ihtiyaçlarınızı karşılamanız için. Ondan sonra tekrardan yola çıkınca iki saate yakın bir sürede de Saranda'ya varmış oluyorsunuz. Saranda e, şehir havasında ama sahile çok yakın, yakın bir yerde. Ben burada kalmayı tercih ettim. Ksamil'e günübirlik gittim ama açıkçası çok pişman oldum. Hani Ksamil sosyal medyada abartıldığı kadar e, Avrupa'nın Maldivleri denilecek bir yer değil açıkçası. Hem plajları inanılmaz kalabalık. Hani kalsam muhtemelen sıkılırdım orada. Çünkü Saranda kadar böyle şehirleşmiş bir yeri yoktu. Onun dışında hani sosyal medya abartısı olduğunu düşünüyorum. Şezlong fiyatları da mesela Saranda'ya göre daha pahalıydı. Ee, burada iki şezlong bir şemsiye otuz lira istiyorlardı ki çoğu beach'te de aynı şekilde bir fiyat istiyorlar. Ona göre değerlendirirsiniz. E, bence kalacak olursanız Saranda'da kalıp günübirlik Ksamil'e geçmeniz. Ksamil'den de Saranda arasında zaten yine otobüs ulaşımı mevcut. Ee, buradaki otobüs ulaşımı da şu şekilde oluyor. Yine ara sokaklar, tam böyle lokasyonu belirtebileceğim bir yer değil ama e, oradaki Ksamil otobüslerin nereden kalktığını sorarsınız esnaflara. Onlar size zaten tarif edecektir. Çünkü bilinen bir yer orada. E, herkesin bildiği bir yer. E, Ksamil otobüsü için de yaklaşık e, yüz elli lek verdik. O da yaklaşık bir buçuk euroya tekabül ediyor. E, kalkış yeri arası, e, ara sokakta. Hani mutlaka orada birisine sorun ki Google Map üzerinden bulamama ihtimali çok yüksek. İşinizi şansa bırakmayın derim. E, Saranda'da açıkçası yine aynı şekilde Ksamil gibi çok fazla beach var. Burada tercihiniz daha fazla. Çok pahalı yerde var, uygun ucuz yerde var. E, isterseniz normal halk plajına da gelebilirsiniz. Orada da ş- ayrıca şemsiye kiralama şansınız oluyor. İsterseniz sadece havlunuzu serip hiçbir ücret ödemeden orada da takılabilirsiniz. Böyle bir seçenek de mevcut. Benim kaldığım, ya gittiğim beach'te iki üç kez oraya gittim. Ee, şezlonglar on euroydu. Ve hani daha çok güvenilir hissettirdi bana. Çünkü Ksamil'deki kalabalıktan kaynaklı hırsızlık muhabbetinin çok fazla olabileceğini düşündüm. Çok fazla güvenmedim açıkçası. Ee, yani denize girerken ister istemez çantama bakmak zorunda kaldım. Bu da açıkçası bana konforlu hissettirmedi orada. Denizine gelirsek Ksamil'in denizi bana göre çok pisti. Ee, kalabalık sebebiyle de bu olmuş olabilir. Ama Saranda o konuda bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, gelecek olursak benim orada tavsiyem olarak e, tekne turuna çıkmanız. Zaten orada sahil boyu zaten tekne turları standları oluyor. Orada istediğiniz gibi tekne turunu tercih edebilirsiniz. Benim kaldığım yani ya kaldığım tekne turu paketinde mesela e, sabah on çıkışlı, akşam beş dönüşlü, e, içecek sınırsız ve öğle yemeği mevcut şeklinde. üç dört tane koyu uğrayıp o şekilde size bir gezi düzenliyorlar ve gayet eğlenceliydi. Güzel bir deneyim oldu benim için orada. Ee, onun dışında daha düşük paketler oluyor. Yani yaklaşık yirmi Euro'dan başlayıp kırk Euro'ya kadar çıkabiliyor. Bu tekneden tekneye göre değişiyor. Yine oradaki tercih size kalmış. Bütçenize göre onu ayarlayabilirsiniz. Ya yemek konusuna gelirsek ee, yani Bosna Hersek veya Makedonya tarzı ülkeler kadar böyle yemek kültürü olduğunu düşünmüyorum. Ee, birkaç tane işte elbasa, elbasan tava tarzı böyle e, yemekleri mevcut. Onun dışında hani hamburger, pizza, makarna tercih ederseniz onlar da yaklaşık yedi bin, e, yedi bin demişim pardon. yedi yüz ile bin lek arası fiyatları mevcut. O da yaklaşık yedi on euro arasında değişiyor. Hani eğer mutfağı olan bir yer bir tutarsanız orada kendinize yemek yapıp hani sahilde, işte denize giderken, bu tarz yer- yerlere giderken e, kendiniz paket yapıp çantanızı götürüp orada yiyebilirsiniz. Bu da bir alternatif. Çoğu insan bu şekilde yapıyor.
Yani ülkedeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi taksiler. Taksiler hem pahalı, e, zaten euro olarak e, alıyorlar onlar genel olarak. Ve günde belki yüz defa taksi lafını duyacaksınız. Zorla sizi taksiye bindirmeye çalışıyorlar. Hani otobüse bin, otobüse binme, taksiye bin tarzı bir muhabbetler yapıyorlar. Ve bu cidden çok böyle can sıkıcı bir muhabbet. Ee, tabii yani yine fiyat listesini ben oradaki gördüğüm fiyat listesini atacağım. Yani liste orada o şekilde görünüyor ama sonradan size farklı fiyat çıkartırlar mı? Çünkü taksilere bu konuda güven olmuyor pek açıkçası. Daha önce çünkü ben Sırbistan'da taksi yüzünden dolandırılmıştım. Hani böyle bir deneyim yaşamanızı istemem. O yüzden e, iyice bir şekilde anlaşıp fiyat üzerine anlaşıp o şekilde yolculuk da yapabilirsiniz. Ee, genel olarak keyif aldım ama e, aman aman bir yer olduğunu düşünmüyorum. Hani bu sosyal medyada abartıldı işte Avrupa'nın Maldivleri çok ucuz bilmem ne diye olduğunu düşünmüyorum. Yani aşağı yukarı fiyat performans İstanbul fiyatı gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında yani bir kez gidip görülüp tekrardan, ya ben kendi şahsi adıma söyleyeyim, tekrardan gideceğimi düşünmüyorum. Ee, hem euro hem lek geçiyor. Hani bu büyük bir avantaj. Hani isterseniz hani exchange'de bozamama durumu olursa her yer sizden euro da alıyor. Diğer bir sıkıntı P O S cihazı çoğu yerde geçmeyebiliyor. Hani büyük restorana gitseniz de diyor ki P O S cihazımız yok, kullanmıyoruz diye- diyebiliyor. Bu konular çok gelişememiş maalesef. Ee, o yüzden yanınıza nakit götürmenizi tavsiye ediyorum. Yani benim Arnavutluk deneyimim böyleydi. Hani sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, size bilgi sağladıysa beğenmeyi de unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.